İki Kafadar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle Far Cry 4'ün ikinci bölümünü oynuyoruz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık.
Then start looking.
Burada askerler var.
Check the bushes.
Onları takedown'la öldüreceğiz.
He could be hiding there. Okay, come on out. We won't hurt you. I promise.
Buradan gizli gizli yürümemiz gerekiyor.
We just want to talk to you. Come out. It'll be okay.
Buraya girmemiz kötü oldu.
This has all been just a terrible misunderstanding. Show yourself and we'll sort it all out.
Burada düşman var mı bilmiyorum şu an. Neyse, öldürmeden geçelim.
Be like this.
Şuradan koşalım. Bizi göremediler. Şimdi buradaki adamı alalım.
The radio is garbled, yaar. I can't hear a damn thing. I can't hear you.
Taş attık.
What was that?
Hemen takedown yapmamız gerekiyor. Adamın silahını aldık. Şimdi karşıdakileri çatır çatır öldüreceğiz. Silah almam iyi oldu çünkü ölüp duruyorum. Silah çok işe yarıyor oyunda.
I will find you.
Buradan dümdüz gideceğim. Burada bir tane hayvan ölüsü var. Oyunda hayvan avlayabiliyoruz. Bir de üzerlerinden çıkan etleri başka hayvanlara atarak başka hayvan da avlayabiliyoruz. Sudan gideceğim ben. Sudan gizli gizli koşalım.
Everyone keep your eyes open. I will find you guys.
Sudan gizli gizli gitmek en iyisi. Yoksa oyunun ilk başlarında askerler sizi yiyebiliyor. Yani yenebiliyor. O yüzden yenilmemek istiyorsanız ilk başta biraz gizli gizli gidin, sonra adam öldürün. Şurayı kırıp şunların içini arayalım. Buradan fırlatma bıçağı bulduk. Fırlatma bıçağını elimize alalım. Ne olur ne olmaz.
Burada kamerayla düşmanlarınızı işaretleyip sonra rahatça vurabilirsiniz diyor. Biz de şöyle üzerlerinden geçelim, işaretleyelim direkt. Öyle zoom yapalım. Daha rahat işaretleyebilelim. Arkamızda düşman yok. Şimdi buradan gizli gizli gidelim. Şurada bir tane adam var. Onu biraz zor öldüreceğiz. Ya da çatışmaya gidelim. Burada bir tane kaplan var. O kaplan herkese dalıyor. Burada elimize et alalım. Kaplanın önüne atarız. O da bizi yiyemez. Artık zaten herkes gördü bizi. Açıktan gitsek de olur. Şuradan direkt çatışmadan ben buradan kaçacağım. Burada beklemeye gerek yok. Direkt kaçayım. Arkadan adamlar geliyor ama. Ha, fark etmediler kaçtığımı. Biz de buradan suya daldık. Buradan çıkamayız. Şuradan gidelim direkt biz.
RJ, my boy, are you busy? You don't mind me calling, do you? Fantastic. You really are an excellent listener.
Ülkenin yöneticisi şu an bizle konuşuyor.
Look, no hard feelings about the crab rangoon. I know it's not to everyone's taste, but you'll be pleased to know I had the chef executed for his incompetence. Or was it his family we killed? <laughs> Regardless, next time I can promise you a better spread. That's the last time I'm kidnapping a fucking TV celebrity chef.
Burada ses çıkarmayalım. Düşmanlar olabilir. Burada şuradan gideceğiz. Şuradan şöyle zıplayalım.
Burada bir ağaçtan geçeceğiz. Geçtik. Şimdi şuradan nasıl yukarı çıkacağız bilmiyorum. Burada bir yerde ip olacaktı. Oradan çıkacaktık. İpi bulamadım ki. Heh. İpi gördüm arkadaşlar. Şuradan buna tutunarak tırmanalım.
It's an honor to meet you, son of Mohan.
Buradan tırmanınca bir
I'm amazed you made it all the way here on your own.
ablayı gördük.
Sabal is waiting for you near the tower.
Şuradan dümdüz çıkalım. Bu dağlara kar yağmış. Daha demin günlük güneşlik yerdeydik ama buralara kar yağmış.
Ajay, you made it! Good job, son of Mohan.
Buradan mermi dolduralım.
Why are you guys helping me?
You're the son of Mohan Ghale. You may not know it, but that name carries a lot of weight in Kyrat, especially for the Golden Path.
Bir sürü mermi dolduracağım.
Are those army guys still looking for me?
Mermi doldurduk.
Pagan Min will stop at nothing to get you back. Damn. Some of Pagan's men managed to track us.
Biraz daha mermi dolduruyoruz.
They'll be here any second. We're in for a fight.
Şu an bir tane silahımız var. O da AK-47. Düşmanlar geliyor şimdi.
Here they come. Hold your ground.
Şu beyazlar düşman arkadaşlar.
Stay low.
Bir sürü oldular.
Take cover.
Bir adama headshot attık. Kafasından vurduk. Evet, şimdi bir tane daha adam geçiyor. Onu da indirdik. Şimdi bize ateş ediyorlar. Hemen şu kolumuzu iyileştirmemiz lazım, yoksa bizi hemen yaparlar.
Bize bir adam fena vurdu. Hemen can dolduralım. Bandajlayalım bir şey yapalım. Buradaki adam kar arabasını almış. Bir adam daha öldürdük arkadaşlar. Şimdi hiç adam gelmiyor mu?
Damn it! Who's shooting?
Ajay! Avalanche! Avalanche! Take cover!
Çığ geldi arkadaşlar. Çığın altında kaldık. Çığın altındayız. Bizi biri kurtardı. Daha doğrusu kendimiz kurtuluyoruz. Karşımızda da Sabal'ı bulduk yine.
You're a tough man to kill, brother.
That's a good thing, right?
Düşman askerleri de çığın altında kalmış oldu. İyi oldu. Ama biz kurtulduk. Bu daha da iyi oldu. Evet arkadaşlar, bir bölümde daha sizlerle beraberdik. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.